Bilmem hatırlar mısın, denize hakim bir tepede eviniz, bahçenizde asmalar, akasyalar, mor sümbüller, dağlarda güller ve bülbüller vardı. Kor gibi yakan gözlerin, çıplak ayakların, mağrur bakışın, sen ve ben. Bir de içimizde hiç tükenmeyen sevdamız vardı. Yaşın daha o zaman on beş bile değildi. İnatçı mı inatçı bir yapın ama sağlam bir bedenin, dudaklarda gülücük, kalbimizde aşk vardı. Bilmem hatırlar mısın ceviz ağaçlarını, hani ellerimiz boya içinde kalır da kumlarla ovalardık. Ya balık tuttuğumuz o küçücük körfezi, yağmur yağdığı zaman toprak buram buram kokar, buhar buhar tüterdi. Şimdi ne oldu? O güzelim geri gelmez günlere. Zaman mı çok değişti, yoksa, yoksa bizler mi çok değiştik? Aradan yıllar geçti, aşkımız unutuldu. Gerçekten unutuldu mu dersin? O bitmeyen sevdamız, o yanan yüreğimiz, edilen aşk yemini unutuldu mu? Bilmiyorum. Bilmiyorum ne dersin, gerçekten unutuldu mu? Bir akşam bir araba yanaştı. Satılmıştı eviniz. Satılmıştı o bitmeyen sevdamız. Satılmıştı, bitmişti üç kuruşa dünyamız. Gayet iyi hatırlıyorum. Gözlerin yaşlı, mağrur bakışların bedbin, çökmüştü omuzların. Terk edip gidiyordun, gidiyordun sanki uçarcasına, benden kaçarcasına. Duydum, hemen evlenmişsin, mutlu bitmemiş sonun. Eşin seni terk etmiş, almış çocuklarını, incitmiş seni, kırmış hassas kalbini. Anlaşıldı. Yok etmiş sendeki tüm benliği, için için bitirmiş sendeki güzelliği. Gözlerinde gülücük hüzünlere karışmış. Hüzün çiçeği gibi. Aynı, aynı benimki gibi. Ne olur ağlama benim hüzün çiçeğim. Ne olur ağlama, ağlama, ağlatma beni hüzün çiçeğim.